Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Bugün Craftsman'de yeni bir ne diyor? Dur ha. Craftsman yeni bir seriye başlıyoruz. En son seri <laughs> otomatikman bitmişti. Ot otomatikman bitti derken hani o efsane olayından ben sildim ama burada e, Hardcore iki araştırma dünyamız var. Ama ben onu La, la, la. Aniden yeniden. <laughs> Kaynak paketleri bak, hiçbir şey kullanmıyorum. Hiçbir şey kullanmıyorum yani. Çok oyunculuğu da olmuyor. Yani normal dünya görüyorsunuz. Zaten e, Hardcore ikide de sadece özel biyomlar açıktı denemelerden. Latinas, la, la. S direkt buraya geldi. Aa, az kalsın videoyu bitiriyordum kanki. Oy, taş aletler çıktı ya. Ben şöyle bunları alayım canım. Çok teşekkürler. Şimdi beleşten kasıldık. Bir tık. Tamam. Evet, direkt kasıldık. Ama doğduğumuz yer bir tık kötü. Aa, buradan altın çok fazla çıkıyor. Buradan orada altın çok fazla çıkıyor. NASA mı? NASA ne alaka NASA? Uzaya gitme şeyiydi. Ya şu biyomun ismi neydi ya? Latinas, la, la, Latinas, ş, ş, Shakira, ş, ş, Shakira, I like Latinas. Aa bak, bunlar terakota değil mi kanka? Bak terakota. Terakota ihtiyacımızı mesela şimdiden bulduk. Buraya ev de yaparım ben. Oğlum mineshaft bulayım ya. Aha. Mineshaft gibi bir şey var ya da maden gibi. Örümcek sesi geldi çünkü.
Aynen. Biraz etrafı gezeceğim. Harita diyorum lan. Dünyayı keşfedeceğim. Hem şu haritadan da görüyorum. O yüzden öyle dedim. Oh! Zıplayamadım ya. Bir şey düştü. Elime sanki bir şey gelip bir şey yok oldu. Neyse. Bloklarımızı böyle güzel bir şekilde kullanmalıyız. Bak o benim üstüme düşecek. Bak bu terakota, bu turuncu terakota. Anladın? Hmm. Yay. Hadi. Uy, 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 uy. Mesela terakota biyomunda bunlar öyle oluşamaz. Yine olaylar yaşayacağız galiba. Terakota biyomunda bunlar olamaz. Ve bunları görünce aklıma Giant Alex geliyor. Bir şey görürseniz lütfen yorumlarda söyleyin. Ya bunları görünce vallahi aklıma Giant Alex geliyor ya. Bir de şu evi görsek tam olacak. Aa. Ama Giant Alex böyle biyomlara pek olmaz. Orada ne biyomu var? O çöl var. Kaktüs görüyorum. O ne lan? Lan Japon bana aldık. Abav. Güzel ama. O bana koru siz ne benziyorsunuz? Ben Afrikan garibim vallahi. Latinas. <gasps> Kırık portal. Koş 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 koş. Bir şey var mı?
Laginas. Yağmacı kulesi. Oğlum şu an en önemli şey piramit ya. Burada piramit çıkar mı bilmem. Bence çıkmaz. Çünkü o böyle çöllerde çıkıyor. Böyle e, böyle turuncu çöl değil, normal çöl. Şu aklımda mesela. Kanka bir şey soracağım. Altın bile orada olması gerekmiyor ama, ama buraya gelmiş. Oy. Uuu. Bir şey geliyor. Neyse. Latinlas. Latinlas. Aa, bir tane demir. Ya hayvan hayvan yok mu? Açlıktan öleceğiz bu sefer. Bir de harbiden açlıktan ölüyormuşum. Ama ben çöllerde gezmek istiyorum bir yandan. Çünkü orada terakota var. Şurada bir şey var. Orada vallahi vallahi demeyelim de galiba köy var. Böyle bir şey gördüm. La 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 la. Ya vuramadım. Çok tedirginim. Yok ya köydeymiş. O neydi? O ses neydi? Ya oğlum oyun sal artık beni. Lütfen. Aa, onun şu minik şeyin adını unuttum. Orada su var. O suyun e, arkasında böyle şöyle kum var.
Şüpheli. Bak şüpheli kum galiba bu. Oğlum zaten şüpheli kum. <gasps> Piramit buldum. Oha, oha, koş koş koş. Çok hızlı gelişiyoruz. Şimdi yanlışlıkla bir de plakaya basıyormuşum. Çok komik olur ha. <laughs> Zaten kırk yılda bir piramit bulmuşum. Oğlum piramite bayağıdır girmiyorum. Bir, bir bakarsak altı sekiz ay falan yani. Bir yılda olabilir. Bayağı geçti çünkü. Sadece görüyorum videolardan artık. Ama artık ben de buldum. Yeah. Hayır. Oh. Sakin. Hayır. Geliyor. Oğlum sende öyle bir şey var değil mi lan? Ama benim kadar akıllı olamazsın kanki. Lan. Hayır. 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 Yay. Barışçıl al, barışçıl al. Aa, çok yakında kanki. Lucky nice. Aa. Bam. O delme var. Tamam. Şu önemli eşyaları alalım. Önemsizler. Mesela bunlar da önemsiz. Odun kasabiliriz. O kadar da aptal değiliz kanka. Bu da önemsiz. At zırhı. Kum. At zırhı. Elmas at zırhı. Bir de barut. Barut da iyi bir şey bu arada.
Burada bir şey mi var blok gibi? Evet. Ee, zaten. Sağlıka dostlar, cesaret topan çok kötü dostlar. Aa. Katil tavşan mı? Neyse biraz gezelim. Çok bir şey bulacağım da akşam ya bir şey bulamıyorum. Kırık portal mı? Evet, kırık portal. Yok lan değil ya da. Bir gideceğim. Düşmüşsün zaten. Kolay modda oynuyorsunuz. Hatta barışçılda oynuyorsunuz ve yapmaya gittiğinizde yakınınızda canavarlar var. Artık o dünyayı terk etmelisiniz çünkü dünyanızda kendisi var. Uyuyamazsın artık. Bak şimdi gittim ya yok oluyormuş bu ya. Harbi dünyayı silerim. Ben oraya geldim galiba. Döndüm dolaştım aynı yere geldim abi. Orada sanki bir şey vardı. Lan.
Oğlum üstünde zıplayınca halı sesi geliyor. Halıya basma. Oğlum neden otomatik zıplama açık bende? Otomatik zıplama açık değil lan bu. Ben şu an haritada neredeyim mesela? Ha. Tarafa doğru gideceğim. Koş koş koş. Yine. Bence bölümü burada kapatayım. Şöyle doğduk zaten şansımı. Görüşürüz. Parkur oynayalım. Biraz artık zorlaşacağız kanka. Şimdi yüksekten böyle çok fena olur. Çok sıkışırız. Böyle bayağı bir yükseltelim kanka. Mesela normal bir oyuncu.
Buradan düşse böyle. Bak hazır mısınız? Geliyor. Buradan başlayalım. Ya tamam diyelim buraya yıllara böyle geçtik kanka. Bak bak buldum. Öyle düşmüyorsun. Ya kanka ama o iki blok mu? Çünkü blok gibi gördüm az önce. Ya. <laughs> Hoppa. Oğlum ben neyim ya? Yusuf Site'den daha kötü. Dark Wiz'den bile daha kötüyüm oğlum. Kötüyüm. Kanka. O zaman buna böyle koyarım. Ne yapacağını söyleyeyim mi? Bak. Bak bir hareketi geliyor. Ya. Peki buna ne diyeceksin canım arkadaşım? <laughs> Lan bunu da mı yapamıyorum ben? Çok eski bir şeyim. Tamam. Buradan böyle çıkıyoruz. Oha lan bak buldum resmen. Ve sonra şöyle bir dur. Sonra böyle bir guide bir üç yapıyoruz. Onun için bir alan yapmam lazım.
Evet, şimdi buradan başlayacağım. Çünkü neden olmasın kanka. Hadi lan. Tam bak orada zaten düşmem, ben o kadar noob değilim. Kesinlikle. Evet, sadece yine bir kere Ender Pearl kullanabiliriz. Ya! Seni pis inek, kurbanlık olacaksın. Kurban bayramı gel gelmedi ama geçti. Ama seni kesmeyi unuttuk o yüzden. Hadi. Ölür müsün? Çok teşekkürler. E, ailesi gördü. Ya. <laughs> Bum bum. Oy. Şura geldi. Yaptım. Ya. Evet arkadaşlar, hiçbir şey görmediniz. Uy, çık çık. Çık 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 çık. Ha. Burada ha, dur. Ya. Aniden yeniden doğma çık ya. Yey, geçtim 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 geçtim. Çık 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 çık. Hoppa hoppala. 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 Abiniz geldi, izleyin. Bak eşyalar orada. Bunda zaten hile yapamam. Eşya yok. Sinek. Yay. Ya.
Oğlum bak bu parkur yavaş yavaş siliniyor. kırk yirmi beşinci dakika falan. İzleyeceğim oraya. O neydi? Orada bir şey silindi. Kankacığım şöyle. Ya. Neredeyim ben? Çok fazla kullandık. Çok ileri, çok geride oğlum yani. Ben sürekli üstüne düşüyorum. Bak yine bir şey. Oğlum beni sal artık kankam benim. Türkçem varsa anlarsın. Aa evet arkadaşlar, ben buraya ışınlandım. Ne oldu acaba? Kesinlikle kreatif'e geçip kendimi buraya ışınlamadım. Kesinlikle. Ya <laughs> yine üstüne düştüm. Ya. Ne bakıyorsun kankam bana şimdi? Şimdi yine uğraştıracaksın bana. Yine bu dünyayı araştıracağım. Başka dünya araştırmak istemiyorum, tamam mı? En sonunda artık o oyunu sileceğim. Okey. Yo. Aa. Ez ez ez.
Ez ezel. <gasps> Yaptım. Yap. İlk önce önemli malzemeler, bunları aldık mı? Bir de slime alıyoruz. God Bridge. Multicraft'ta daha iyiyim ya. Harbi Multicraft'ta ben daha iyiyim, onu fark ettim. Bak bunda da yine ne? Bakın burada yapabilecek miyim? Ben buzla ara sıra yaptım lan. İşte böyle God Bridge yapabiliyorum ben. Ne bakıyorsun kanka? Allah. Boom. Ya. Evet arkadaşlar, videomuz dur ben. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitsin. Nasıl bitiriyorduk? Durdurmayacağım ha. Evet, görüşürüz.